Ya böyle olunca işte benim hiç oynayasım kalmıyor ya. Şimdi tadım kaçıyor.
We need to locate a bomb.
Bu adamların Legion'la bir şey yapıyor mu Bravo? Yani onları...
Al onu patlatıyor ki bu.
Evet, değiştirebiliyorsun. Ha, patlatıyor.
Patlatmıyor pardon, patlatmıyor da
Yo,
Değiştiriyor sadece.
şey yapıyor galiba.
patlatmıyor.
Rakibe batıyor.
Hmm.
Şeyleri, banditleri falan patlatıyordu ya hacklediğin zaman.
Bandit mute. Ha, mute'u da şey yapmıyor. Bandit evet patlatıyor. Kayıtı patlatıyor.
Şey istiyorsanız arkadan da girebiliriz bak.
10 seconds before insertion.
Olabilir bro.
Aşağı kattan hemen hızlıca gireriz.
Ayrılalım şimdi. Kim kimle gidiyor?
5 seconds before insertion.
Benim bir önü açtırmam lazım ama.
Bırak onu, salla ya önü.
Location and defuse it.
Önde açacak kimse kalmadı ki zaten.
Ha bir dakika. Ace bizden değil mi?
Yok yok, salla sen önü ya, gel gel. Cam kurup oradan adam mı vuracaksın?
Yok da yani hani reinforce açsaydık.
Allah be. Burada burada burada.
Ananı sikeyim.
Oo.
Lan
Tüh be. Ulan bu yerin yatmaları.
Ya vallahi
nerede ya, nereden attı ki o impact'i ya?
Kaçtı.
Impact sonra attı da önce bir şey yaptı da aldı.
Yerden bro.
Bir drone atalım diyecektim.
atayım abi dur. Bak buraya şey koymuş. Burada burada burada.
Aa, orada.
Karşıda.
Nice. Biri daha var arkada.
Lan arkadaşım yani incira mı
Onu da öldürdüm.
Vurdun bro.
düştü, öldü mü? Hem ben öldüm hem ona söylüyor, ben anlamadım ya.
Vurdun vurdun. Kıvo mesela akıllıca olan genelde şu an kameraları ekliyorlar ki içeriği görelim falan diye.
Kıvanç abi sen neredesin? Bir drone yapsana.
Hmm.
Kıvanç drone'da şu an.
Ben drone'dayım, geliyorum.
O drone'u bırakmasaydın ya, o kırılıyor galiba sonra.
Ben şöyle ben scanlendim zaten Meco.